Merhaba arkadaşlar, Okuyorum, İzliyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Metal Fırtına serisine devam ediyoruz. Metal Fırtına 6 Uyanış. Kapak yazısıyla devam edelim. Gökhan ve Mert gerçekliğin paramparça olduğu bir dünyaya gözlerini açıyor. Kimliklerin birbirine karıştığı, akıl oyunlarının ölümcül stratejilere dönüştüğü bir dünyada Türklerin Anadolu'daki varlığına kastedecek korkunç bir sırra ulaşmak ne kadar kolay olabilir? Bildiğimiz politik oyuncuların yerini gerçek oyunculara bıraktığı hızlı bir aksiyon, derin sorgulamaların da kapısını aralıyor. Metal Fırtına 6 Uyanış, Metal Fırtına serisinin en iyi kitaplarından birisi olmaya aday. Ölümcül sırra ulaşması gereken sadece Gökhan ve Mert mi? Bu sırrı kim neden gizledi? Zihnimizin kalıplarını parçalamadan o sırra ulaşabilecek miyiz? Cevaplara ulaşmak için ilk gereken şey uyanış. Bu kitap Metal Fırtına 5 Karanlık Savaş kitabından 6 yıl sonra, yani 2015 yılında yayınlandı. Ve kapak sayısına da bakarsak, sayfa sayısına da bakacak olursak 181 sayfalık bir kitap. Yalnız yani dediğim gibi Metal Fırtına 5 videosunda da söylediğim gibi 4'te ya da 5. kitapta bitirilseymiş, devam ettirilmeseymiş daha iyi olabilirmiş. İşte Metal Fırtına 5 Karanlık Savaş'ın finalinde biliyorsunuz Gökhan Birdağ ve Mert okyanusun derinlerine doğru boğulmak üzerelerdi. Ama bir denizaltı bunları kurtardı ve burada biraz daha böyle akıl oyunları ile ilerleyen bir senaryo var. İşte aslında Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi işgal etmemiş, Metal Fırtına operasyonu olmamış ama aynı zamanda olmuş da olabilir. Gökhan ve Mert işte bu şekilde akıllarıyla oynanılan psikolojik bir savaşın içindeler. Ne olduğu belli değil, kimin ne tarafa çalıştığı belli değil ve maceranın ne olduğu da belli değil açıkçası. Çok kopuk ve sanki diğer kitaplardan farklı bir insan yazmış gibi. 6 senede Burak Turna biraz değişmiş, yani yazım aşamasında yazım dili, anlatım dili değişmiş. Biraz daha böyle konuşmalarda, sohbetlerde Amerikanvari konuşmalar var. İlk kitaplardakinden farklı olarak karakterlerin işte dediğim gibi konuşmaları sanki Hollywood sineması izliyormuşsunuz gibi, Amerikan karakterleri konuşuyorlarmış gibi bir izlenim verdi bende. Bu açıdan diğer kitaplar kadar sevemedim sonraki kitapları ve daha 6, 7 ve 8 zaten çok karışık kitaplar.
Zaten Metal Fırtına 5'e kadar okuduysanız daha sonrasında sırf meraktan okuyacaksınız zaten. Ama kafa karıştıran, bence yazarının da kafasının biraz karışık olduğunu düşünüyorum. Nereye gitmek istediğini tam olarak bilmiyorum ya da ben anlayamadım. Diğer kitapları kadar güzel değil. Ama psikolojik açıdan yani sağlam bir kitap olabilir. O açıdan ona bir şey diyemem. Çünkü neyin ne olduğu belli değil. Karakterlerle birlikte siz de bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. O açıdan akıl oyunları noktasında güzel bir kitap sayılabilir. Ama seriyi devam ettirmek açısından diğer kitapları da okuduysanız okumaya zaten mecbursunuz. Metal Fırtına 6 Uyanış kitabı hakkında bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoma denk geldiyseniz kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın.